Hoş bulduk.
Neler var bu akşam? Neler söyleyeceksin bizlere?
Her şeyim sensin. Diğeri de sürpriz olsun. Belki ekran başında dinleyenler, seyredenler bu şarkı da benim olsun der, sır bırakalım.
Tamam, her şeyim sensin diye başlayıp ikinci bir sürpriz olsun.
İkinci sürpriz olsun.
Niye, bir nedenin var mı? Yani heyecanlansınlar mı istiyorsun?
Yok, belki böyle ben kendimden de biliyorum. Bazen şarkılar gizli kalıyor anons edilince. Hepsi söylenmiyor. Hadi diyorum, bu söylenmeyen, gizli kalan benim şarkım olsun. Bakalım ne çıkacak.
Çok ilginç ama hakikaten güzel, güzel, güzel.
Fal gibi böyle. <laughs> Evet.
Tamam, olabilir yani, bu ikinci benim olsun. Peki aramızda kalsın, ikinci benim olsun mu?
Olsun. Olsun. <laughs> Tamam.
Olmasa bile ikinci sizden olsun. Alkışlarınızla Muazzez Ersoy.
Sizin olsun. Uzaklarda sanma mutluyum. Perişan halimin sebebi sensin. Senden uzaklarda sanma mutluyum. Güzel gözlerine hasret doluyum. Bugünüm, yarınım, her şeyim sensin. Güzel gözlerine hasret doluyum. Bugünüm, yarınım, her şeyim sensin. Hasreti kalbime gömemiyorum. Ben sensiz kendime yetemiyorum. Sensiz doğan günü istemiyorum. Bugünüm, yarınım, her şeyim sensin. Hasreti kalbime gömemiyorum. Ben sensiz kendime yetemiyorum. Sensiz doğan günü istemiyorum. Bugünüm, yarınım, her şeyim sensin. Bugünüm, yarınım, her şeyim sensin.
Dilimden düşmeyen dualarımda, her gece uykuda rüyalarımda, dilimden düşmeyen dualarımda, sönmeyen kor oldun can ocağımda. Bugünüm yarınım her şeyim sensin. Sönmeyen kor oldun can ocağımda. Bugünüm yarınım her şeyim sensin. Hasreti kalbime gömemiyorum. Ben sensiz kendime yetemiyorum. Sensiz doğan günü istemiyorum. Bugünüm yarınım her şeyim sensin. Hasreti kalbime gömemiyorum. Ben sensiz kendime yetemiyorum. Sensiz doğan günü istemiyorum. Bugünüm yarınım her şeyim sensin. Bugünüm yarınım her şeyim sensin.